Hoş geldiniz. Şu an çığlık atmak istiyorum yaz günlükleri diye. Ama atamıyorum. Çünkü ne yerinde ne zamanı şu an. Yaz günlüklerinin ilk videosu tabii ki de burada başlamalıydı yani. Havuza girmeliydik, kitap okumalıydık, planlar yapmalıydık. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu kız bir kombin fit check yapmasın mı yani? Yaz gelmiş. Benim yazın en sevdiğim şey zaten giyinmek. Yani güzel böyle tini mini giyinmek. Hemen şunu koyalım. Şimdi aşağı ineceğim, aşağıda tatlış görüneceğiz. Hazır mısınız? Ops. Tada. Bence çok tatlı bir kombin. Tam yazlık. Şimdi eve gidiyoruz ve evde güzel bir cilt bakımı yapmak istiyorum. Asansör serinmiş ya. Oh. Aşklarım, eve geldik. Şunu kapatalım. Daha hala kahvaltı yapmadım. Saatlerimiz bir buçuğu gösteriyor. Böyle yulaf unu, işte yoğurt, bir çay bardağı yoğurt, iki su bardağı yulafı öğüttüm. Ee, bir yumurta, birazcık lor peyniri koyacağım. Hmm, birazcık böyle bir iki yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Azıcık maydanoz, dereotu olsaydı onu koyardım. Sonra onları yuvarlayıp fırına yollayacağız. Birlikte yapalım. Yulafı falan öğüttüm zaten. Şöyle göstereyim. Burada. Yoğurt da koyduk üstüne, yumurta da koyduk. Şimdi buna göz kararı hemen zeytinyağı koyalım. Bu arada bu nasıl olmuş? Evet, bu sabah üzerimde olan. Bu yaz bu kız bir sürü fular aldı ve fularları üzerine giyinecek, saçına bandana yapacak, fularlarla iyi geçineceğim bu yaz. Çünkü çok tatlı. Yani kıyafet veya işte böyle üstüne bir şeyler almak yerine fular almak bu yazki mindsetim. Bana çok mantıklı geliyor deyip zeytinyağını alayım. Ops. Ay, şunu koyalım. Göz kararı. Yeterli. İçine birazcık chia koysam mı yoksa o kıtırtı beni rahatsız mı eder? O kıtırtı beni rahatsız eder. Hop. Etmeye de bilir de şu an bir istemedim. Şimdi yoğurt, yulaf, tamam. Bunlar birazcık karışsın şekerim.
Hops. Bay bay. Şimdi hemen bir yağlı kağıt alalım. Yağlı kağıt mı? Pişirme kağıdı yani. Ops. Pişirme kağıtları ile ilgili bir trik paylaşayım mı sizinle? yüzde yüz biliyor olabilirsiniz ama bunu aldınız. Böyle sıkın. İyice böyle buruşturun. Tüm o anki stresiniz varsa onu buna böyle boşaltın. Sonra açın. Çok daha rahat bir şekilde, e, şey oluyor. Fırın tepsisine cuk diye oturuyor. Çünkü normalde böyle havada kalıyor ya bu. O yüzden. İçine maydanoz koymadım. Lor peyniri de koymadım. Neden Elif derseniz şu yüzden aşklarım, hemen açıklıyorum. Üzerine krem peynir sürmek istedim. Böyle bu pofuduk pofuduk minik bir poğaça veya ekmeğimsi bir şey olsun. Ve ben de üzerine krem peynir süreyim, bir de çay demleyeyim diye düşündüm. Ellerimi yıkadım. Şimdi bunları yuvarlama vakti. Böyle pofuduk pofuduk olursunuz umarım. <gasps> Hamur kabartma tozu koymadım. Neyse. Bakalım nasıl şeyler ortaya çıkacak. Göreceğiz. Bunu böyle alalım. Yuvarlayalım, yuvarlayalım. Resmen Haziran'a geldik. Neler yapıyorsunuz bu yaz? Planlarınız var mı? Ben plan yapmıyorum. Çünkü bu yaz şöyle olacak, böyle olacak deyip de kendi kendime bir şeyleri yükseltip sonrasında saçma sapan yükselttiğim için de hayal kırıklığına falan da uğramak istemiyorum. Akışta ne olursa. Sağlık olsun, huzur olsun, mutluluk olsun, sevdiklerimle birlikte olayım. Zaten güzel bir yaz. O yüzden yok şunu yapacağım, bunu yapacağım falan şartlamıyorum kendime. Hep birlikte olduktan sonra zaten güzel. Bir de siz varsınız. Geçen yaz yoktunuz. Bu yaz varsınız. Birlikte ilk defa yaz vlogları çekeceğiz. Yaz günlükleri çekeceğiz. Ona da heyecanlıyım şekerim. Hem de bayağı heyecanlıyım. Ee, bu arada bu hamurun yapısı hiç hoş olmadı. Ama bilmiyorum. Ama bence güzel olur. Yani şu an vıcık vıcık olması kötü olacağı anlamına gelmez. Ben bir elimi yıkayayım. Ben bir şey daha yaptım. İçine birazcık daha süt ekleyip böyle kıvamını poğaçadan kek hamuru tarzına. Kek hamurunun bir tık daha koyusuna çevirdim ve böyle bir ekmek olacak diye hayal ediyorum. Üzerine kabak çekirdeği döktüm. Tahin gezdirdim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çok heyecanlıyım. Böyle garip grup şeyler denemeye bayılırım. Zaten yaz tarifleri de çekeriz. Farklı farklı şeyler deneriz. En sevdiğim şey. Bu arada Antalya'da yaz demek biliyorsunuz ki klima demek. Çünkü çok sıcak. Ama ciddili yani dayanılmayacak kadar sıcak. Her neyse çok üşüdüm. Onu kapatmak istiyorum ama klimanın kumandasını da buldum.
Şey oluyor böyle mesela bir odaya gidiyorum, o oda ılık, sonra bu odaya geliyorum, bu oda çok soğuk. Böyle mevsim karmaşası yaşıyorum gibi oluyor. Hapşurasım geldi, hapşuramadım. Size bir şey göstereceğim. Şimdi yaz demek aynı zamanda böyle soğuk soğuk kahveler ve içecekler demek ya. Bakın ben neler aldım. Ama böyle görünüyor mu? Çok şeffaf ya. Şöyle tutsam. Böyle kare şeklinde. Hatta böyle yapmayayım, ben direkt kamerayı çevireyim ya. Şuna bakın. Böyle sanki kola şişesiymiş gibi şişeler. Böyle kare. Bir de kovboy çizmesi gibi bir şey almıştım bardak. Ama o gelmedi. Herhalde sonra gelecek. Belirttim onu. Böyle buz kapları aldım. Yuvarlak yuvarlak çuk çuk bunları atıp soğuk kahveler yapacağız. Bu arada su içmiyorsanız günlük hatırlatma, su için. Özellikle ama özellikle bu sıcak zamanlarda vücut o kadar susuz kalıyor ki terlediği için sakın ihmal etmeyin. Oh. Bu arada oldu ekmeğim ve poğaçalarım. Ama daha bir dakika önce falan kapattım altını ama size niye göstermiyorum? Unuttum. Artık karnım çok acıktı ya. Saat kaç oldu? Hala ilk öğünümü yapmadım. Şu, bunu şöyle açtım, çıkardım buraya. Görüntüsü çok wow değil ama tadı bence kesin güzel. Gösteriyorum. Böyle. Şeyler de fırında. Hops. Şuradalar. Görünmüyorlar ama. Bakalım tadı güzel olursa ne mutlu bana. Tarifi deneyebilirsiniz ama kendinize göre dallayıp budaklayabilirsiniz. Yani çok fazla alternatifi olan bir tarif bence. Poğaçanın temel malzemeleri un, yoğurt, yumurta, yağ. Bunları koyduktan sonra zaten çok güzel oluyor. Ben direkt un koymak istemediğim için yulafı öğütüp koyuyorum. Benim acil yemek yemem lazım. Çünkü biraz daha yemek yemezsem uyuyakalacağım açlıktan. O zaman Elif yemek yesin. Benim aşkım geldi eve. Ve ne aldı biliyor musunuz? Bu aralar en sevdiğim şey yaban mersini. Dün, dün değil dün önceki gün mü ne kek yapıyordum. İçine birazcık böyle donmuş meyve koydum ve o gün böyle bir iki kaşık attım ağzıma, çok hoşuma gitti. Ama o sırada Taha yanımda yoktu. Hani keki yaparken kendim içine koyup şey yapmıştım. Neyse. Donmuş orman meyvesi almış ve ben ona onun o gün tadı hoşuma gittiğini söylememiştim. Bunu mistik bir şekilde hissederek almış. O yüzden çok etkilendim. Bir de çok heyecanlı olduğum bir şey vardı, tamam mı? Size de göstermem lazım. Reklam değil ama şu Hindistan cevizi dondurmalar var ya.
Bunun için dün o kadar çok reklam değil fileye gittik ki geziyoruz geziyoruz yok. Bugün bulmuş. O kadar heyecanlıyım ki denerken size de video çekeceğim. Bu arada keki gösterdim mi? Gösterdim. Tadını, tadı çok güzel. Tuzlu bir kek ve ekmek karışımı bir şey gibi. Ama planda bir değişiklik oldu. Taha tavuk almış. Hem de kızarmış tavuk. Onu pişiriyoruz şimdi, onu yiyeceğim. Böyle. Tata. Buna ne denir? Kızarmış nugget mı? Nugget değil.
Tavuk göğsü ama bu sadece.
Hmm, ama kızarmış gibi. Burada da benim poğaçalarım var. Şunu göstermek için şey yaptım. Bakın. Bence aşırı tatlış oldu tadı. Çok sevdim.
Kirpi gibi duruyorlar. Ama çok lezzetli.
Evet, kirpi poğaça. Deniyorum. Buna şampuan gibi diyenler olmuş.
Ya doğruysa?
Gerçekten Hindistan cevizinin kreması. Bizdeki var ya krema, aynısı. İnanmıyorum. Hı, kapat.
Grok bu doğru mu?
Tam olarak şu alanda mamalarımızı yediğimiz için burayı hemen günlük temizliğini yaptım. Süpürdüm, sildim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Artık havalar sıcak olduğu için ben bu minik bebeklerimi iki günde bir ihtiyaçları varsa eğer ya suluyorum ya da böyle fısfıslıyorum. Buradaki iyi çünkü bunu bir, bir saat önce falan suladım. Birazcık bunları da fısfıslayacağım. Şöyle rahatlasınlar istiyorum hafif şuralarına, çok abartmadan. Bakın bu yeni çıktı. Fesleğenim de bir garip. Normalde hani marketlere gittiğinizde böyle küçücük top kafa olurlar. Benimki böyle kendine münhasır. Şurada da bir tane soğan var. Bir ara bunun üzerinden böyle taze <laughs> soğan çıktı. Hala orada duruyor. Bu saksı kafasına göre bir saksı. Burada da paşa kılıcım var. Ama bodur. Ben bunu çok seviyorum. Minik bir bodur. Ups. Birazcık şuraları da temiz alsın. Mis gibi su alsın ya. Uh, yarasın aşklarıma. Şunun şu morluğunun güzelliğine bakın. Şurada da tosun bir kedi var. Oo. Yani şimdi yaz olunca günlük rutinlerimiz tabii ki de bitmiyor. Günlük rutinlere devam. Günlük rutin nedir? E, yaşadığımız sürece evde <laughs> sürekli bir şeyler yenilenmesi gerekiyor. Hop, kamera nereye gidiyorsun? Buradayım şekerim. Şu kurutma makinesinin suyunu boşaltalım. Ya Antalya'da, gerçekten Antalya gibi bir yerde yaşıyorsanız kurutma makinesi kurtarıcı. Çünkü burası çok nemli olduğu için burada çamaşır asarsanız temiz ve güzel kurumuyor bence. Böyle nemli nemli kuruyor.
Zaten tozunu boşaltmıştım. Şimdi çamaşır makinesindeki siyahları yıkayalım. Bir şey diyeceğim ya. Siz mesela yumuşatıcıyı falan nasıl koyuyorsunuz? Ben birazcık çok koyuyorum. Bu çok kötü bir özellik. Ama ne yapabilirim? Hani bir kapak değil. Hep bir kapak belirlerler ya. Bendeki net iki kapak falan. Üç bile olabilir. Üç değil. Olabilir ama. Şöyle koyduk yumuşatıcıyı. Bu arada taşırmıyorum tabii ki de. Yani o bölgenin, o bölümün aldığı kadarını koyuyorum ama. Hop. Siyahlar için deterjanımızı da döktük. Şimdi koyu renklilerde çalıştıralım. Tamam. Şimdi bu makinemiz çalışsın. Kurutmadakileri de ben akşam katlar. Alttaki bitince kurutmaya atarız. Ben akşam katlar dedim bu arada az önce. Hani katlarım falan değil. Ops. Şimdi kızlar diyorum ki bir ice latte yap yapsak nasıl olur? Güzel bir ice latte bence çok iyi olur. Çünkü ice latte tarifleri paylaşmak istiyorum Instagram'da, en sevdiğim şey. Böyle soslar aldım bir sürü, işte fındıklısı, vanilyası, çikolatası, karamellisi. Ve bombayı gösteriyorum. Hazır mısınız? Cidden bir bomba ya. Şunu yaparken parmağım araya girdi ya. Çok acıdı. Karamel. Reklam değil, göstermeyeyim ama kocaman bir karamel. Bunu tabii ki de böyle dökmeyeceğim ama bardağın kenarlarına dökeceğim. Çok heyecanlıyım. Hadi gelin yapalım şekerim. Ee, iki shot espresso yapalım. Sonra da buz, süt ve sos. Müthiş olacak. Umarım yani. Hemen hangi kahveyi içeceğimizi seçelim. Bu yoğun oluyor. Bunu atalım. Şimdi eğer şu an yaptığımız tarif lezzetli olursa yarın da bunu Instagram'da paylaşırız diye düşünüyorum. Sürekli de Instagram'da Elif. Allah'ım yarabbim. Reklam değil yani, sosyal medyada işte. Bugün aldığım bu yeni bardaklarda deneyeyim. Çok heyecanlıyım. Bunu da deneyelim. Çok tatlı çünkü. Bım bara bım bara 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 bım bım. Buz çıkartalım. Birazcık soğuk su ile karıştırdığım iki shot espressom var. Buraya buzlarımızı koyduk.
Kahvemizi döktük. Hii, çok mutluyum. Karıştıralım. Aşırı buz koymadım. Çünkü ben yaz günlükleri dedim. Hani gündüz hava mükemmeldi ya. Dışarıda yağmur yağıyor. Şakasız. Bir anda şey oldu. Bir şeyler oldu havaya. Süt alalım. Sütümüzü ekleyelim. Normalde, e, buzun üzerine süt koyup üstüne espresso shot'ı atınca çok güzel bir görüntü oluyor ama <laughs> heyecandan unuttum. Biz bizeyiz zaten. Karıştıralım. Normalde yine karamel sosu böyle bardağın kenarına düştü. Bardağın kenarına şöyle şekilli bir şekilde koyunca çok güzel oluyor. Ama bugün onu da unuttuk. Hiç önemli değil. Gücüm yetmez tabii tek elle benim. Tamam. Birazcık karamel döktük. Aroma olarak vanilya kullanmak istiyorum. Çalkalayalım. Ay, şu görüntü çok güzel değil mi? Bakın şimdi. Akışkan akışkan. Göründü mü? Bilmiyorum. Bundan çok koymayalım. Şekersiz bu arada. Kokusu çok güzel. Bir tatlı kaşığı koymuşumdur. Vanilya ve karamel, of çok güzel olacaklar bence. Denemek için sabırsızlanıyorum. Karıştırıyoruz hayatım. Sütü biraz az. Sütü biraz az. Ay süt burada. <laughs> Nereye gidiyorum? Sütü burada. Hı. Şimdi daha iyi oldu gibi. Çok güzel. Müthiş. Müthiş. İçmesi çok keyifli ama şu an gösterdiğim hiçbirisi şart değil tabii ki de. Ben böyle kahve yapmakla uğraşmayı çok seviyorum ve inanılmaz keyif aldığım için bu şurupları aldım. Ve alırken de şeye dikkat ettim, şekersiz olmalarına. Sıfır kalori deniliyor ama neden öyle deniliyor? İçinde su ve vanilya aroma vericisi varmış. Her neyse. Önemli olan şekersiz olması ve her gün tüketmeyeceğim zaten bunları. Karamel zaten hiç gerek yok ama dediğim gibi bardağı süslemek işin en güzel kısmı. Şu an biz bizeyiz diye bir de ben çok heyecanlandığım için süsleyemedim. Hı.
Espresso ile yapmak zorunda da değilsiniz. <clears throat> Granür kahveyle de gayet güzel olur. Hatta soğuk filtre kahve. Ya bol buzlu böyle. İçine çok hafif süt. O da çok güzel oluyor. Amaç birlikte sohbet ederek kahve hazırlamak olsun. Bunu dolaba koyalım. Spor, sonra cilt bakımı, sonra edit. Yani bu video yarın sizinle olur efendim. Bugün ne günlerden? Bugün günlerden cumartesi. Yarın pazar. Pazar günü sizinle olur diye düşünüyorum. Bakalım. Sizi çok seviyorum. Ya spora sizi götüremiyorum çünkü or- orası dar bir alan ve insanların özel alanına kamerayı sokmak istemiyorum. İster istemez görünürler. Görünmeseler dahi bence görünür müyüm diye kendilerini kasabilirler. Hiç ortama sokmayayım o yüzden sizi. Böyle sabah erken saatlerde gittiğimde salon bomboşken gideriz birlikte. E sonrasında zaten cilt bakımı için ayrı bir video çekmeyi düşündüğüm için burada kapatabiliriz gibi, değil mi ya? Hı? Sizi çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hmm, bir şey diyeceğim. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. <laughs> Yani ben bunu hiç söylemiyorum ama sanırım söylemem gerek. Çünkü izleyip hatta bazen beğenip abone olmuyorsunuz. O yüzden eğer beni sürekli izlemek istiyorsanız, hayatınızın bir parçası olacaksam genel olarak YouTube'a girdiğinizde abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.